2 su bardağı su, 1 tatlı kaşığı tuz. Unu ilave etmeye geçiyorum. Hamuru yoğurarak toparlayacağım. Hamuru yoğurup toparladım. Toplamda 5 su bardağı un kullandım. Yapmış olduğum hamuru tezgaha alıyorum. Şu şekilde hamurun yumuşak olmasına dikkat edelim. Eşit büyüklükte 4 tane beze hazırlayalım. Bezeleri kenara alıyorum. İlk bezenin üzerine bir miktar un serperek merdane ile büyütelim. Bir servis tabağı büyüklüğü kadar açarsak yeterli olacak. İlk hamuru açtıktan sonra kenara alıyorum. Diğer bezeleri de aynı şekilde hazırlayalım. Hamurların açma işlemi bittikten sonra 100 gram tereyağını erittim. İlk öncelikle tabağı bir miktar yağlayalım. İlk hamuru içerisine koyuyorum. Üzerine tereyağını sürelim. İkinci hamuru üzerine koyuyorum. Tekrar tereyağı sürüyorum. Üçüncü hamuru koyuyorum. Tekrar yağlıyorum. Dördüncü hamuru da koyuyorum ve tekrar yağlıyorum. Hamuru yağladıktan sonra üzerine streçle kapatıyorum ve yarım saat dinlenmeye bırakıyorum. Böreğin iç malzemesi için 100 gram beyaz peyniri bir çatal yardımıyla iyice ezelim. Bir miktar maydanoz ilave ediyorum ve malzemeyi iyice karıştırıyorum. İç malzemeyi hazırladım, kenara alıyorum. Hamurlar dinlendikten sonra ilk öncelikle bir tanesini tezgaha alıp açmaya başlayalım. İlk öncelikle kenar kısımları incelterek açmaya başlayalım. Videomu izleyip bana destek olduğunuz için sizlere teşekkür edebilmem için beni nereden izlediğinizi söylerseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi incecik açıldı. Büyütebildiğimiz kadar büyütelim böreğimizin hamurunu. Kenardan içeri doğru katlayalım. Aynı şekilde karşı tarafta getirip üzerine katlayalım. Diğer kısımları da üst üste katlayalım. Bu şekilde katlayarak bir kare şeklini verdim. Daha sonra içerisine hazırlamış olduğum iç malzemeden bir miktar koyuyorum.
Ve üzerini kapatıyorum. Hafiften kenar kısımlarını bastırıyorum. Böreğimizi şeklini verdikten sonra yağlı kağıt koymuş olduğumuz tepsiye koyalım. Börekleri hazırladıktan sonra üzerine kalan tereyağından sürüyorum. 180 derece fırında kızarana kadar pişirelim. Böreğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi inanılmaz derecede güzel görünüyor. Hem çok güzel bir şekilde kabardı hem de baklava gibi her katı incecik oldu. Şöyle yakından da görüntüsünü paylaşmak istiyorum. Gördüğünüz gibi bütün katları incecik oldu. Hiç vaktimizi almadan nefis bir börek tarifi. Sizler videomun son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Kanalıma abone olmayı, yorum bırakmayı unutmayın. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.